Kan Çiçekleri yeni bölümde neler olacak? Dilan kendini affettirdi. Baran'ın Dilan'a karşı hislerinin değiştiğini vurgulamıştık. Adım adım Baran ve Dilan yakınlaşması yaşanıyor. Kan Çiçekleri dizisinde heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Dilan ve Baran'ın kayboluşu, ormanda bir eve sığınması oldukça endişe verici anlar yaşatmıştı. Baran aşırı kan kaybettiği için fenalaşmış ve ölüm tehlikesi yaşamıştı. Ancak Dilan adeta sihirli bir peri gibi elini değdirdiği bu ıssız kulübeyi sıcak bir yuvaya çevirmiş. Ve Baran'ı iyileştirerek kendini bir noktada affettirmişti. Peki bütün bu yaşananlar ikiliyi hangi noktaya getirecek? Gelecek bölümde çiftimizi neler bekliyor? Yuvayı dişi kuş yapar atasözünü hepiniz bilirsiniz. Dilan izbe bir kulübeyi sıcak bir yuvaya çevirerek bunu başardı. Baran için ne kadar ideal bir eş olduğunu bir kez daha kanıtladı. Üstelik ikilinin bu yalnız kalma durumu yaşadıkları tatsız olaylarla yüzleşmelerine de fırsat verdi. Dilan yaptığı hatayı Baran'a anlattı. Evet, baktığımız zaman Baran'a vurulan bu hançer yarası oldukça korkutucu. Ancak Azade'nin bitmek bilmez baskısı, Baran ile zorla birlikte olmalarını istemesi Dilan açısından kabus gibiydi. Tüm bu baskı sonucunda Dilan yanlış bir durumun içine girmişti. Baran bu süreçte gerçekleri gördü. Ve artık gelecek bölümler için Dilan'a bakış açısı yumuşadı. Dilan ve Baran için gelecek bölümler daha iyiye gidecek. Özellikle Baran tüm bu yaşanan süreçte Dilan'a hak verecek. Dilan açısından da Baran'ın güven dolu sözleri oldukça önemli. Artık Azade'nin korkularına boyun eğip Baran'a yanlış yapmayacak. Tüm bu güzel duruma rağmen tehlike bitmiş değil. Hasan yine ortalığı karıştırmak için tetikte. Üstelik Hasan yetmezmiş gibi sürekli Azade'yi dolduruşa getiren Derya'da durmak bilmiyor. İkili dört bir koldan Dilan'a saldıracak. Ancak korkmanıza gerek yok. Baran ve Dilan yine eskisi gibi birlikte hareket edecek ve kötülüklerin üstesinden gelecekler. Ve hepimizin istediği bölümlerde yakında başlıyor. Birbirleri için nedenli önemli olduklarının farkına varacak olan çiftimiz daha da çok yakınlaşacaklar. Aşk ve romantizm dolu bölümlere hazır olun.